Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'de eski başkan Aziz Yıldırım'ın, Haziran ayında olağanüstü genel kurul olması halinde aday olup olmayacağı ortaya çıktı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Süper Lig'de istediği gibi bir sezon geçirmeyen Fenerbahçe'de, Eylül ayında olağanüstü genel seçim kararı alındı. Sarı lacivertlilerde yapılacak seçimde aday olup olmayacağı merakla beklenen Aziz Yıldırım kararını verdi. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım, Haziran ayında olağanüstü genel kurula gidilmesi halinde aday olmayacağını Ali Koç'a bildirdi. Ancak Aziz Yıldırım seçimin Eylül ayında yapılmasının camiaya büyük zarar vereceğini düşünüyor. Ey Fenerbahçeliler, Aziz Yıldırım'ın tekrar Kanarya Adaları'nın başkanı olmasını ister misiniz? Görüşlerinizi paylaşın, Fener için çok önemlidir. En son haberleri ilk siz öğrenmek için kanala abone olun.